Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Global piyasalarda pozitif hava devam ederken Bitcoin'de aşağı yönlü hareketler, destek alanına yaklaşan fiyat hareketleri söz konusu. ABD tarafında önümüzdeki haftalarda gelecek olan çok önemli gelişmeler ve veriler var. Bunlar piyasalara nasıl etki edecek, dengeler nasıl değişiyor, bunları değerlendirelim istiyorum. Öncelikle dostlar, ABD'de önümüzdeki FED toplantısıyla ilgili 50 baz puan beklentisi %30'lara fırlamış durumda. Piyasa yatırımcı %70 ihtimalle 25 baz puan beklese de %30'luk bir 50 baz puan beklentisi var. Bu her ne kadar küçük bir beklenti olarak görünse de fiyat üzerinde çok önemli bir etkiye sahip. Şimdi bunu biraz daha açmamız gerekirse durum şöyle dostlar. Burada iki ihtimal var. Ya 25 uygulanacak ya 50 uygulanacak. 25'in uygulanması bizim için pozitif bir durum ve 25'in fiyatlanması piyasaya pozitif etki eder. 50 ise sıkıntılı bir durum ve piyasaya negatif etki eder. Biz %70 ihtimali fiyatlasak dahi %30'u da bu fiyat içerisinde barındırıyoruz. Yani şu an Bitcoin'deki fiyat hareketi o %30'luk 50 baz puan ihtimalini de kendi içerisinde barındırıyor. Eğer FED'den 25 baz puanlık bir faiz artışı gelirse veya önümüzde gelecek olan veriler bu beklentiyi 25'e doğru revize ederse o %70 %90'lara fırlar. %90'lara fırlarsa da piyasadaki pozitif hava devam eder. Daha doğrusu piyasada pozitif fiyatlamalar görmeye başlarız. Tam tersi negatif bir haber gelirse, 50 baz puanın eli güçlenirse bu piyasaya negatif yönde etki eder. Yani bir tarafın daha fazla olması aslında fiyatın tamamen o ihtimali barındırdığını göstermiyor. Bu fiyatın içinde hem %70 var hem %30 var. Eğer 50 baz puan ihtimalinin kalkacağını düşünüyorsak, örneğin önümüzde gelecek olan enflasyon verisinin düşük geleceğini düşünüyorsak ve bu piyasadaki 25 baz puan beklentisini daha da yukarı taşır diyorsak bu fiyatı da yukarı taşıyacaktır. O yüzden burada büyük resme her zaman bakmaya çalışıyoruz. Puzzle'ın parçalarını birleştiriyoruz. Ve puzzle'ın parçalarını birleştirdiğimde şunu tahmin ediyorum. 14 Mart'ta gelecek olan bir enflasyon verisi var. Bu enflasyon verisinin konsensus beklentisi de henüz açıklanmadı. Fakat beklentinin de düşük olacağını, verinin de genel anlamda düşük geleceğini tahmin ediyorum. İşte bu da zaten piyasadaki o 50 baz puan beklentiyi, %30 olan o beklentiyi düşürecektir. %70 biraz daha yukarı çıkacaktır ve bunun da piyasaya olan pozitif fiyatlamasını göreceğiz diye tahmin ediyorum. Hatırlarsanız geçtiğimiz aylarda PCE ve FED faizi formülünden bahsediyordum. Diyordum ki Geçtiğimiz tarihsel verilere baktığımızda Fed faizi PCE üzerine çıktığında Fed her zaman durmuş, daha sonrasında da geri adım atmış. Bu bölgeyi hatta kısıtlayıcı alan veya restrictive zone olarak da nitelendiriyoruz. Ve şu anda Fed aslında bu bölgede. Başka bir grafiğe baktığımızda ABD'de enflasyonun çakıldığı bir dönemden geçiyoruz. Fed faizinin de arttığı bir dönemden geçiyoruz. Ne kadar fazla agresif hamle uygularsan daha sert bir resesyon gelir, daha kötü bir ekonomik koşul bekler seni. Fed de bunu gayet iyi biliyor. Şimdi bu adamlar önümüzdeki dönemde enflasyonun düşeceğini de biliyorlar, resesyonun geleceğini de biliyorlar. Her zaman diyorum ya, ben burada 20 veriye ulaşabiliyorsam Fed 2000 veriye ulaşıyor. Bu adamların elindeki datasetler onlara önümüzdeki dönemle ilgili gayet iyi projeksiyonlar sunuyor. Benim elimdeki veriler resesyonun geleceğini gösteriyor. Fed'in elindekiler de gösteriyor ki bu adamlar ilk kez kendi tutanaklarında resesyon kelimesini kullandılar. Şimdi resesyonu dillendiren bir kurum 50 baz puana tekrar döner mi? 50 baz puana dönmek ekonomik şartları zorlamak demektir. 25'e dönmüşken 50'ye çıkmak önümüzdeki dönemde 75'te uygulayabiliriz demektir. Piyasayı bu psikolojiye alıştırmak da piyasalarda çöküşü tetiklemektir. Akabinde ekonomik koşulların sıkılaşması ve resesyon ihtimalinin artması demektir. İhtimal artmasını bir tarafa bıraktım, önüne geçilemez sert bir resesyon demektir. Ben bunların hepsini topladığımızda enflasyonun da düşük geleceğini varsayarak önümüzdeki toplantıda Fed'in 50 baz puan uygulayacağını düşünmüyorum. Bu demin bahsettiğim 70'e 30 durumunda enflasyon verisiyle beraber tekrardan 90'a 10, belki 95'e 5 olarak revize edileceğini düşünüyorum. Bunun da tabii fiyatlamasını pozitif anlamda yaşarız diye tahmin ediyorum. Teknik olarak duruma bakmamız gerekirse dostlar, burada Bitcoin'de Twitter üzerinden de paylaştım. Küçük bir pozitif uyumsuzluk söz konusu. Mesela günlük bazda yükselen dipler yapıyorken fiyat, RSI tarafında burada alçalan dipler var. Bu gizli bir pozitif uyumsuzluk oluyor. Aynı zamanda bu uyumsuzluğun ihlal bölgesi 21.400 bandından geçiyor. Yani burada 21.400 altında kalırsa fiyat alçalan dipler oluşmamış oluyor. Şu tarz bir yapıya geçmiş oluyoruz. Bu da uyumsuzluğun ihlali anlamına gelir. 21.400 zaten önemli bir ana destek alanı ve bu bölge üzerinde tutunduğumuz sürece yukarı yönlü hareket bekliyorum diyordum. Bu uyumsuzluk da bunu destekliyor. Hala aynı noktadayım. Bitcoin 21.400'ü muhafaza ettiği sürece yukarı yönlü atakları bekliyorum. ABD tarafına baktığımızda ABD'de aslında işler daha pozitif. Burada bir düşüş yaşandı. Retest diyebileceğimiz tarzda bir hareket geldi. Tam olarak trende dokunmasa da bu trende aslında birazdan nasıl çizdiğinize bağlı bir durum. Yani biraz revize de edilebilir. Burada retest oldu da denebilir. Velhasıl kelam burada ABD'de yukarı yönlü bir tepki var.
Özellikle opsiyon piyasasına baktığımda 3942'li seviyenin büyük bir önem arz ettiğini görüyorum. Bu seviye altında gelecek olan kapatmalar S&P için satış baskısını arttıracakken üzerinde gelecek olan kapatmalarda yukarı yönlü hareketleri tetikler. Keza zaten aynı bölgeden, o destek bölgesinden de bir tepki aldığını görüyoruz. Opsiyon piyasası bu açıdan güzel bir fikir oluşturuyor. Bu yüzden S&P tarafında da yine 4250'lere hedef olarak görürüm ve bu bölgeye kadar hareketin devam etmesini şahsen beklerim. Global bazda dolar endeksi buradaki direnç alanını denedikten sonra bir kez daha yukarı yönlü bir hamle yaptı. Fakat yine bu bölgeyi geçemedi. 101.3'lü seviye, 101.26'lı seviye daha da net olmam gerekirse büyük bir önem arz ediyor. Ve bu bölgenin altında kaldığımız sürece dolar endeksinde de aklımda bir senaryo var. Burada zayıflamanın devam edeceğini düşünüyorum. Tekrardan 101'li seviyelere kadar gelecek olan bir dolar endeksi var diye tahmin ediyorum. Bu hareketin resesyon gelene kadar, resesyon ihtimalleri resmi olarak kabullenilene kadar yaşanmasını bekliyorum. Resesyon geldikten ve kabullenildikten sonra farklı senaryoları konuşabiliriz ama ilk etapta en azından kısa orta vade dediğimiz periyotta dolar endeksinde şu tarz bir senaryo var aklımda. Bunun da gerçekleşmesini bekliyorum. Bitcoin dominansı ve altcoin'lere baktığımızda aslında Bitcoin'in hareketsizliği nedeniyle çok büyük bir şey yok. Burada gevşeyen bir dominans vardı ve son duruma baktığımızda kısa vadeli zaman diliminde burada kırmış olduğu bir trend var. Dominans için 44.37'li seviyeler burada önem arz eden bir alan. Daha öncesinde de geldiği bu bölgelerden bir kez red yediğini, hatta iki kez red yediğini görüyoruz. Yine bu alana kadar gelmesi de söz konusu olabilir. Keza şu an Bitcoin'de yukarı yönlü yaşanacak olan bir hareket dominansı zaten yukarı taşır. Tekrar bu konuda bir fikrimi beyan etmek istiyorum. İnsanlar Bitcoin dominansı yukarı gittiğinde korkuyorlar. Ya Bitcoin yürüyor, altcoin'ler yürümüyor fikrine kapılıyorlar. Böyle düşünmemek lazım. Eğer pozitif bir trend varsa dominansın yukarı yönlü gitmesi gayet pozitif. Ne kadar yukarı giderse altcoin'lere para o kadar fazla akacaktır. Bunu bir balon olarak düşünün. Ne kadar fazla şişerse o kadar sert bir patlama yapar. Aynı şey burada da söz konusu. Yani dominansın yukarı yönlü gitmesi kısa vadede yatırımcıyı tedirgin edebilir. Ama sonrasında yaşanacaklar için gayet iyi bir sinyaldir bu. Mesela geçtiğimiz boğalarda şu senaryoyu çok duymuşsunuzdur. Belki kendiniz de yaşamışsınızdır. Atıyorum Bitcoin alıyorsunuz. Bitcoin bir süre yürüyor. Sonrasında Bitcoin duruyor, altcoin'lere para akmaya başlıyor. Böyle bir durumda altcoin'de olan yatırımcı ilk etapta Bitcoin yürürken altcoin'ler yürümediği için panikle Bitcoin'e geçiş yapıyor. Sonrasında Bitcoin duruyor, altcoin'ler yürümeye başlıyor. Tekrardan Bitcoin'den altcoin'e geçiyor. O zaman da altcoin'ler düşüyor, Bitcoin yine yürümeye başlıyor. Yani ne ondan kazanıyor ne bundan kazanıyor.
Bunlar önümüzdeki boğalarda da çok yaşanacak olan şeyler. Bu yüzden uzun vadeli yatırımlarda sabırlı olmak ve bu yatırımları elde tutmayı bilmek gerekir. 2018 döneminde değiliz dostlar. Yani daha öncesinde piyasalarda eğer bulunduysanız biliyorsunuzdur. Topu topu 100 tane altcoin vardı. Hepsi senkronize bir şekilde yürüyordu. Biri %10 gitse diğeri %15 gidiyordu. Şu an öyle bir dönemde değiliz. Çok fazla proje var. O yüzden para sirküle ediyor. Aralarında dönüyor. Birinden çıkıyor, diğerine giriyor. Trendler değişiyor. Metaverse, Web3, yapay zeka gibi trendler çıktı ortaya. Önümüzdeki dönemde konuşacağız bunu. Zero Knowledge dediğimiz bir trend de söz konusu olacak. Eğer ilgileniyorsanız şimdiden araştırabilirsiniz. Bunların hepsi aslında trendlerin hangi yönde şekillendiğini ve paranın nereye aktığını gösteriyor. O yüzden elinizde bulunan bir ürün eğer scam bir ürün değilse, yani dolandırıcı bir ürün değilse, ayağı yere sağlam basan bir ürünse onun sırasının gelmesini beklemek gerekiyor. Ha bunu söylerken şu tarzda düşüncelere kapılanlar da oluyor. Ya bu yürüseydi de bundan parayı alıp yürümeyene geçseydik. Bu biraz açgözlülük olmuş oluyor dostlar. Yani nasip kısmet, elinizdeki ne zaman yürüyecek, trendler hangi yönde değişecek bunu hiçbir zaman net bir şekilde bilemeyiz. Ha elindeki daha hızlı yürür, sen elindekinden kar alıp daha yürümeyen bir ürüne geçersin. Bu senin şansın olmuş olur. Ama elindeki yürümedi diye onu satıp yürümüş olan bir ürüne girmek FOMO'ya kapılmak demektir. Keza bu da çoğu zaman zararla sonuçlanır. O yüzden eğer yatırım yapılan ürün sağlam bir ürünse, eğer temel olarak bir sorun barındırmıyorsa sabırla beklemek her zaman daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Altcoin bazında baktığımızda ise burada mesela son dönemde değerlendirdiklerim arasında S-Fund vardı. S-Fund henüz beklediğim o hareketi yapmadı. Yukarı yönlü bir fitil attı ama piyasalarda geri çekilme yaşandığı için yine pasif kaldı. Şimdi burada bu hafta içerisinde açıklanacak olan bir ön satış takvimi var. Orada da AI projeleri, yani yapay zeka projeleri olacak dendi. O yüzden S-Fund tarafında da talebin oluşmasından dolayı yukarı yönlü hareket beklentimi koruyorum. 1.77'leri burada hedef olarak görüyorum en azından ilk etapta ve bu bölgeye kadar pozisyonumu korumayı düşünüyorum. Bunların yanı sıra diğerlerinde durumlar aslında aynı. Elrond'da da yine burada destek altında bir kapatma geldi. 65'li bölgeye gidebilmemiz için ilk etapta 48.3'lü seviyeyi aşmamız gerekiyor. Bu bölge artık destek değil direnç konumuna geçmiş durumda. Bu bölge üzerinde kapatmalar gelirse hareketin hızlanması beklenilebilir. Keza AV aslında bulunduğu alanda seyrediyor. Yani burada yine 81.8 ile 88 bandı geniş bir direnç alanı olarak kabul edilebilir. Yani buradaki bu ara bölge geçildiğinde 120'lere kadar hareket beklenilir. Hepsi tabi Bitcoin'in hareketine bağlı. Bitcoin eğer 24.000 üzerinde kapatmalar yapıp yürürse bunların hepsi onun peşinden zaten devam edecektir. Bu yüzden diyorum sabırla beklemeye devam ediyoruz.
Resesyon gerçek anlamıyla masaya gelmediği sürece, daha doğrusu gelene kadar piyasalarda düşüş olmasını gerektiren bir durum görmüyorum ve pozitif beklentimi korumaya devam ediyorum. Bugünlük bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.